Merhaba sevgili öğrencilerim, nasılsınız? Ben çok iyiyim ama sizleri çok ama çok özledim. Arkadaşlar, 30 Mart ve 5 Nisan arasında bulunan haftaya Kütüphaneler Haftası denir. Eğer okulda olmuş olsaydık sizi çok güzel bir kütüphaneye götürmeyi planlıyordum. Fakat evdeyiz. Arkadaşlar gelin bakalım kütüphane nedir ve ne demektir? Bakar mısınız görsele? Kütüphanelerde bir sürü kitaplar bulunur ve o kitaplar bir sistematik ve bir metot ile yerleştirilir. Yani kütüphaneye girdiğiniz zaman kitaplar herhangi bir rafa rastgele dizilmiş olamazlar. Bizim ülkemizde onlu sistem adı verilen bir sistemle yerleştirilir kitaplar. Bakın arkadaşlar, burada bir sürü kitapları görebiliriz, değil mi? Çok güzel görünüyorlar kitap görsellerimiz. Mesela arkadaşlar bir kütüphaneye gittiğiniz zaman direkt gittik kütüphaneye, hemen bir kütüphanecinin yanına gittik ve ondan bir kitap istedik. Dedik ki bir kitap alabilir miyim acaba? Hikaye kitabı bakmak istiyorum. Hemen kütüphaneci bize yardımcı olabilir. Hangi rafta olduğunu söyleyebilir. Bu onlu metodla. Peki arkadaşlar, kütüphaneye geldiğimiz zaman neler yapmalıyız? Arkadaşlar, kütüphanelerin içerisinde oturma salonlarında ve okuma salonlarında asla yiyecek, içecek tüketmemeliyiz. Kütüphanelerin içerisinde asla yüksek sesle konuşmamalıyız ki bu çok önemli. En önemli olan ayrıntı da budur. Asla yüksek sesle konuşamayız. Çünkü neden? Hem biz okuduğumuzu anlayamayız hem de etrafımızda, çevremizde olan insanları rahatsız etmiş oluruz. Ayrıca arkadaşlar, kütüphanelerin içerisinde bulunan malzemeler, yani kitaplar, bilgisayarlar ve dokümanlar sadece eğitim, öğretim ve araştırma için kullanılır. Bunun haricinde asla kullanamayız. Arkadaşlar, kütüphanelerin içerisindeki malzemeleri çok dikkatli kullanmamız lazım. Çünkü bu topluma ait olan eşyalar bütün toplumda, yani bütün insanların ortak kullanımına hazır hale gelmiştir. O yüzden biz de çok dikkatli kullanmamız lazım. Kütüphane içerisinde bulunduğumuz zaman kütüphaneden şöyle anlatayım. Kütüphanenin çıkış saatinden 15 dakika önce aldığımız malzemeleri mutlaka yerine koymamız gerekir. Bunlar kütüphane adabıdır. Arkadaşlar peki hiç düşündük mü? Dünyada ilk kütüphane ne zaman ve nasıl açılmış? Hemen bir bakalım bakalım. Evet, işte burada. Arkadaşlar biz şu anda 2020 senesindeyiz. Milattan sonra 2020 senesindeyiz. Ama bu kütüphane milattan önce 626 yılına ait. Bu kütüphanenin ismi Ninova Kütüphanesi ve dünyanın en eski kütüphanesidir. Arkadaşlar, Ninova Kütüphanesi şu şekilde oluşmuş. Zamanın Kralı yazıcılarına diyor ki gidin bütün dünyayı gezin ve oradaki önemli bilgileri toplayın. Ve ardından gelin ülkemize, bunların hepsini yazalım. Ama yazacaklar fakat o zaman kağıt henüz bulunmamış, matbaa henüz icat edilmemiş. Peki nasıl yazacaklar ve neyin üstüne yazacaklar? Arkadaşlar bakın bu şekilde sizin anlayacağınız şekilde söyleyeyim. Bunlar birer taş, kilden tabletler. Bunun üstüne bildiğimiz çivi ve çekiç ile yazılar yazıyorlar. Ne kadar değişik değil mi? Günümüzdeki kitaplardan çok farklı, günümüzdeki yazı tiplerinden çok farklı. Fakat taşın üstüne yazıldığı için binlerce yıl sonraya bile o bilgiler taşınabiliyor. Ne kadar değişik değil mi arkadaşlar? Bizim bildiğimiz kitaplarla hiçbir alakası yok ve hiç benzemiyor. Bu bilgiler yıllarca yıllarca yazılmaya devam ediyor ve günümüze kadar aktarılıyor arkadaşlar. Bir önceki görüntümüzde bir kütüphane resmi vardı arkadaşlar. Bakın burası kütüphanenin içi. Ninova Kütüphanesi'nin içi. Arkadaşlar bakın raflar yerine bu şekilde taştan olukları var. Görüyor musunuz? Çünkü taştan kitapları koymak için taştan oluklar yapılmış. Ne kadar değişik, ne kadar enteresan değil mi? Ben çok beğendim. Çok değişik buldum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi çok